Diyetisyen olarak açıkçası şey düşünüyorum. Mesela bulimia nervosa'da yani neyi hazmedemiyor da kusuyor. Yani bir şey sonuçta atıyor içinden. Hani bence böyle bir şey olabilir mi? Yani bana göre sen buna ne dersin?
E, yani yeme bozukluğunun geneli böyle çok çocuksu bir tarafa dayanır.
Hı hı.
E, çocuklar kendi bedeni üzerinden ebeveynlerini cezalandırır aslında küçük çocuklar.
Hı hı.
E, kakamı yapmıyorum işte. E, ondan sonra yemek yemeyeceğim işte.
Ha, içimde tutacağım.
Evet, yemek yemeyeceğim işte gibi. E, şimdi çocuğun söz sahibi olabildiği tek şey bedeni, kendi bedeni.
Hı hı.
E, ama bu yetiştikçe kişinin artık reddetme, hayır deme, sınırlarını çizme gibi daha yetişkin davranışlarını öğrenir. E, fakat bazı kişilerde bu taraf birazcık daha ilkel kalıyor. Ve e, aslında hazmedemediği şey, içine alamadığı şey, bu yemek de olabilir, bir duygu da olabilir. Onu çıkartmak istiyor, rahatlamak istiyor. Fazla geliyor çünkü ona. O yaşadığı şey her neyse, o duygu, hissettiği o duygu her neyse. Ee, burada onları araştırmak önemli diye düşünüyorum.
Araya küçük bir girmek istiyorum. Hani mesela çocuktan bahsettik ya, işte yemeyeceğim, tuvaletimi yapmayacağım, işte şöyle olmayacak. Yani sence şunun etkisi var mı? Ebeveynin e, çocuğa yasak, dokunmayacaksın, yapmayacaksın. Hani zararlı kavramı bilincinden çok yasak, asla istemiyorum. Hani o yapılmayacak, işte o illa yenecek, işte o yenmezse şöyle olur. Mesela tehditkar bir tarafıyla gelindiği için mi mesela çocuk yemek yemeyi tercih etmiyor?
Hı hı.
İlla yemeyeceğim, hayır. Ya da illa hayır tuvaletimi yapmayacağım.
Bunun birçok sebebi olabilir.
Hani biraz hoşuna gitmek lazım mı?
Hı hı.
İlla hani böyle baskıcı mı olmak gerekiyor?
Bunun birçok sebebi olabilir. Ee, çocuk bu yemeği birçok sebepten yemiyor olabilir. Çocuk e, tuvalet eğitimini birçok sebepten kazanamıyor olabilir veya gecikiyor olabilir.
Hı hı.
Ee, söylediğin sebep bir tanesi olabilir, evet.
Hı hı.
Ee, ama hepsi için genellemek çok doğru olmayacaktır. Çünkü çok fazla parametreler var. Ama e, sınır çizmek önemli e, ama çocuğu hapsetmek, çocuğu dikenli tellerin içerisinde bırakmak ayrı.
Hı hı.
Sınır koymakta okeyiz ama sınırı koymanın da bir adabı vardır, adab-ı muaşereti vardır.
Var.
E, ama çocuk, çocuk üstüne tehdit, baskı hiçbir zaman işe yarayan bir şey değil tabii ki de.
Vardı. Hı hı.